Hastamız e, Ali Çakırer bize yaklaşık bir e, on beş gün önce yemek yememe, yediklerini kusma, akciğerlerine e, kaçması gibi şikayetlerle başvurdu. Hastamız daha önce diğer e, eğitim araştırma hastanesine başvurmuş. Yaklaşık e, son altı aydır özellikle yediklerini çıkarması nedeniyle, yeterli beslenmeyi sağlayamaması nedeniyle yaklaşık kırk üç kilolara kadar düşmüştü. Hastamızın yapılan incelemede özellikle yemek borusu, özofagus dediğimiz yemek borusunun arkasına büyük bir miktarda cepleşme olduğu tespit edildi. Bu hastamızın özellikle yediklerden sonra akciğerine kaçırması, su dahi içememesi problemlerinin olması kendisi için gerçekten çok kötü bir durumdu.
Tabii.
Hastanemize başvurduğunda tarafıma refere edilmişti. Hastayı yatırdık, değerlendirdik. E, hastayı kliniğe yatırarak beslenmesi sağlandı. Gerekli tetkikleri yapıldı. İlgili alanlardan konsültasyonlar istendi. Özellikle göğüse ka- yedikleri kaçtığı için e, operasyonu aldık. E, ve hastamızın yaklaşık yedi sekizinci gündeyiz. üçüncü günde yemek yemeye hastayı su ve rejimle başladı. E, ilk su verdiğimizde hiç unutmuyorum. E, suyu içip takılmadan aşağı gitmesindeki mutluluk ve gözündeki ifadeleri gerçekten çok, bizim için çok mutluluk verici bir şey.
Evet.
Yani hastanın uzun süredir su içememesi gerçekten, Allah kimseye göstermesin, gerçekten zor bir durum.
Çok.
E, tabii bu hastalık toplumda, bizim toplumumuzda yüz binde bir iki düzeyinde görülen bir hastalık. E, tabii bunlar büyük merkezlerde yapılıyor. Hastamızı da burada ameliyat yapmamızın avantajı kendisi için büyük oldu. Başka il merkezi, il dışı büyük merkezlere sevkini hem önlemiş olduk. Kendi memleketinde, kendi doktorlarıyla ameliyat ettik.
Evet.
Tabii bizim e, ekip arkadaşlarımıza bu ameliyatın geçilmesine hem cerrahi hem de e, beraber girdiğimiz e, doktor öğretim üyemiz Azat Gazi Şahin'e de özellikle teşekkür ederim. Bunun yanında destekleriniz hiçbir zaman bizi esirgemeyen e, başhekimlik e, yönetimdeki arkadaşlar ve özellikle rektör beyimize de e, teşekkürlerimi bir borç bilirim. Gerçekten bizim hastanemizin kalkınmasına, cerrahi malzemeler ve yatışla hastanenin kapasitesinin artırılmasında gerçekten hem başhekimlik hem de rektörlüğümüz gerçekten elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Tabii ki bu işlerde özel cihazlar kullanıyor. Bunların alımlarında gerçekten yönetim olarak bize kolaylık sağlıyorlar. Onlar için de ayrıca çok teşekkür ederim.
Suyu inanmazsınız, böyle aldığım zaman öksüre, öksüre, öksüre zorla çıkarıyordum.
Öyle bir zordu ki hayattan bıktım. Atatürk Hastanesi'nde var mı böyle bir şey? Var. Velhasıl çektirdik filmi. Ondan sonra geldik hocama. Sağ olsun. Beni hayata bağladı. Yudum yudum içemediğim suyu kaldırdığım gibi böyle tıkır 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 içiyorum. Ne kadar teşekkür etsem az hocama.
Biz teşekkür ederiz.
Ben duamı ederken sizin için istiyorum.
Sen bize bol bol dua et.
Daha da benim gibileri kurtarsın diye.
Bize bol bol dua et. Biz onu istiyoruz. Tamam mı? Hadi.
Hadi.